Orada.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün kuzenlerimizin yanına geldik. Esma bugün ne yapacağız? Biz bugün kuzenlerimizle böyle oyun oynayacağız. Hadi bakalım biraz oyun... Ah! Kızlar orada bir şey var.
Ne?
Kızlar orada bir not var. Oh, İnanamıyorum. Ne notu bu? Çabuk.
Dur dur Esma dur.
Hiraç o notu bana ver. Arkadaşlar okuyorum. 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 Hoş geldiniz. Öncelikle büyük ödüle ulaşmak istiyorsanız bilmeceleri bulup hareket etmeniz gerekmektedir. İlk bilmeceniz insanlar özel ihtiyaçlarını gidermek için ilk nereye gider?
Nereye gider?
İnsanlar arkadaşlar bu bir bilmece. Demek ki bunun sonunda bir süper ödül var. Hazine var. Yeah. Arkadaşlar peki insanlar özel ihtiyaçlarını gidermek için ilk nereye gider?
Nereye gider?
Yemek. Hayır, özel ihtiyaçlarımızdan bahsediyoruz. Tabii ki bu lavabodur arkadaşlar. Banyodur. Lütfen koşun lavaboya. Hadi koşun. Koşun lavaboya arayacağız. Arkadaşlar bilmece var. Bilmece var. Arkadaşlar hızlı bakın.
Burada mı?
Şöyle bakalım.
Aa buldum.
Ah, buldu Hira. Evet, tebrikler Hira. Tebrikler. İlk görevi başarıyla geçtiniz. İkinci bilmeceniz ebeveynlerimizin odası hangi odadır? O odada saklı bir şey var. Acilen onu bulun. Arkadaşlar ebeveynlerimizin odası hangi oda?
Yatak odası.
Koşun. Arkadaşlar koşuyoruz. Koşun. Koşun aramaya başlayın arkadaşlar. Arkadaşlar nerede? Arkadaşlar son bir, bir tane daha bilmecemiz var. Nerede?
Buldum.
Ayşe buldu arkadaşlar. Arkadaşlar Ayşe buldu. Oku Ayşe. Ya da ben okuyayım. Tebrikler. İkinci görevi de başardınız. Üçüncü göreviniz misafirleri ağırladığımız yerde bir ipucu daha var. O ipucuyu ve size lazım olan bir eşyayı almanız gerekiyor. Kurtulmanıza yardımcı olacaktır. Safe place.
Salon yani.
Salon! Koşun! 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 Arkadaşlar son bir bilmecemiz var. Hemen arıyor çocuklar onları. Hadi çocuklar bulabiliriz. Bir de ihtiyacımız olan bir eşya var arkadaşlar. Ona göre. Evet arkadaşlar.
Ya.
Evet, bu ihtiyacımız olan eşya arkadaşlar. Şimdi ama mektubumuz yok. Yani bilmecemiz yok. Bilmecemizi aramaya devam edin arkadaşlar. Çok yakınlarda bir yerde olmalı. Buldum. Son göreviniz bahçeye inip boss ile karşılaşmak ve yenmek. Arkadaşlar final boss'u var.
Şimdi arkadaşlar bu bizim boss'u yenmek için olan bir ihtiyacımız. Arkadaşlar son görevimiz bahçeye inip final boss'u yenmek. Arkadaşlar bu görev çok tehlikeli. Ölüm kalım meselesi. Arkadaşlar hazırlanıp inelim. Koşun. Biz hazırlandık. Gidiyoruz hadi çocuklar gidelim. Arkadaşlar iniyoruz hadi. Hadi dikkatli bu inin. Dikkatli inin. Dikkatli inin. Dikkatli inin. Dikkatli inin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dikkatli inin. Dikkatli inin. Ayşe arkanda bir not var. Arkadaşlar not bulduk. Dikkatli olun. Canavar yakında. Çok dikkatli olun. Hazırlıklı olun. <gasps> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar. İniyoruz. Arkadaşlar.
Allah'ın izini.
Arkadaşlar orada. Arkadaşlar final boss orada. Arkadaşlar. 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 Düştü. Arkadaşlar düştü. Koş eve gir Ayşe. Koş.
Ne söyleyeceğiz?
Ah, Ömer nerede arkadaşlar?
Ne biliyoruz?
Arkadaşlar Ömer nerede?
Aa!
Ömer sen neredeydin? Tüm gün seni aradık.
Nerede kız?
Senin Allah belanı.
Tuvalete gitti mi?
Arkadaşlar part ikiyi istiyorsanız unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar ikinci bölümde yeneceğiz onu.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Yorumlara bekliyoruz.
Evet görüşürüz.